Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sabahlama vlog çekiyoruz. Nil kuzenim. Siz de YouTube. Öyle. Tırnaklarımızı yaptırdık. Bunları size sabah ya da başka bir vlogda göstermiş olmam lazım. Öyle. Nil yarın sabah Belçika'ya uçtuğu için sabah.
Ha bir de adresini söyle, olmadı. <laughs> Biraz büyük görüneyim. Ay sığmıyorum.
Yarın Nil'in uçağı olduğu için <laughs> saat 10'da aslında ama 2 saat öncesinde havalimanında olmaları lazım.
Saat 8'de. Ha bir de bir saat buradan ona havalimanına şeyine.
Tamam, ondan sonra oraya gidecekler ve Nil diyor ki ben uçakta uyurum zaten.
Evet.
O yüzden biz de sabah 8'e kadar uyumayacağız. Tabii başarabilirsek. Yani hava aydınlanana kadar. Öyle başarmayı düşünüyoruz şu anda. Bakalım başarabilecek miyiz?
Hayır. Kesin uyuyacak.
Hayır. Uyuyabilirim. Squid Game izleyeceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz, atıştıracağız.
Evet.
Başka ne yaparız bilmiyorum ama Squid Game'in birinci sezonunu bitirmeyi düşünüyoruz. Herkes şimdi diyecek ki neden ikinci sezonu izlemiyorsunuz?
Biz birinciyi izlemedik ki ikinciyi izleyelim.
Çünkü evet, önce birinci sezonu bitirmemiz lazım. 5. bölümde falandık herhalde. 5 ya da 6.
Yo 6'dayız, bir bölüm kaldı işte.
Bir bölüm kaldı yani. Bir saatimizi onu harcayacağız. Sonra ikinci sezona geçeceğiz. Onda da çok bölüm yokmuş herhalde. Herkes öyle söylüyor.
Yo bayağı vardı, yok muydu?
Bilmiyorum, herkes öyle söylüyor. <laughs> Ben ışık açmayacağım ya. Çok tipsiz duruyorum sanki.
Işıklı daha iyi. Böyle çok kötü görünüyor. Hafif aç ışığı.
Yani bu hafif işte bak. Diğeri daha fazla. Biraz uzakta durabiliriz belki. Öyle işte arkadaşlar. Yeni yıla az önce girdik. Buraya havai fişek, buraya havai fişekte,
2025. Havai fişek.
havai fişek yanarken sessiz ol azıcık.
Havai.
Kuşlar da oradan konuşuyor zaten. Havai fişek yanarken olan videoları koydum buraya. Kim anlar? Girdik. Nil.
Ne alaka?
<laughs> Girdik. <laughs> Bağırma.
Bari bari.
<laughs>
Ben çekmedim ki.
Çak hadi. <laughs>
Onu çektik ya.
Avcumun içine koyacağım.
Çektik ya. Çok çektik.
Aslında yandı ama biz görmedik yani.
Hayır babam bize görünce üstüne koyarsın. Orayı kes de onu koy işte.
Burayı kestik.
Evet kestik. <laughs>
Kestik burayı.
Kestik.
Evet. Bunları da koyacağım aralara.
İşte öyle işte 2025 aynı çekiyoruz.
Bunun geri kalanı zaten sessiz vlog gibi tarzında olacak. Çünkü geceleri çok konuşamıyoruz malum. Öyle.
İçine
Size de mutlu, sağlıklı, huzurlu, ailenizle, evet, bol kazançlı, bol huzurlu bir yıl diliyoruz.
Paralı. İşte onu dedi.
Şimdilik görüşmek üzere. Biz Squid Game'i ayarlayıp geleceğiz. Tekrar mutfağa geleceğiz. Burası mutfak. Bay bay. Bir dakika, wait. Wait.
Ne? Elini çekseydim bari.
<laughs> Böyleyim. Wait.
Burayı kestik.
Burayı kestik. Evet, şimdi bunu çıkarttık. Bunu da.
Benim dilimi çıkardığım yerleri keser misin?
Tamam.
Ben niye çıkarıyorum bilmiyorum.
<laughs>
Yapacak bir şey bulmuyorum, dilimi çıkarıyorum salak gibi.
Öyle işte. Biz oturuyoruz burada.
Öyle bir şeyler.
Yapma bak, gene yapıyor. Sonra diyor ki burayı keser misin? Buradan Beyza'ya ve Gökçe'ye selam. Çünkü onlar gelmedi.
Biraz açıyorum şimdi.
Bak böyle.
Tamam, yeter.
Biraz daha koy bence.
Emin misin?
Tam yeterli. Oh.
Tamam şu an.
Bir dakika, aynı anda ve bu videonun sonu olsun.
Evet.
Finito!